Kadın dayanışması.
Feminist yol arkadaşımız, dostumuz, barış imzacısı hocamız Profesör Doktor Nükhet Sirman hiçbir ilgisi olmayan bir soruşturma bahanesiyle 23 Mart Cumartesi günü İstanbul'da gözaltına alındı. İfadesi kolaylıkla İstanbul'da alınabilecekken İstanbul'dan Mersin'e getirildi ve 4 gündür gözaltında tutuluyor. Arkadaşımızın maruz bırakıldığı bu haksız muamelenin amacının arkadaşımıza bizlere gözdağı vermek olduğunu biliyoruz.
Gözaltılar
bizi yıldıramaz. Dün akşam geç saatlerde jandarmaya verdiği ifadesinde dosyanın içinde hiçbir delil olmadığı iyice anlaşılmasına rağmen bir gece daha gözaltında tutulması büyük bir saçmalık. Biz bu ülkede hukuksuzluğa ve her türlü saçmalıklara alıştırılmaya çalışılıyoruz. Var olmamız, araştırma yapmamız, insanlarla iletişim kurmamız kolaylıkla suç olabilirmiş gibi bir izlenim yaratıyor. Bu anlamsız kriminalizasyon halini ve itibarsızlaştırma girişimlerini asla kabul etmiyoruz. Nükhet Sirman yalnız değil, buradayız. Bırakılmadan derhal serbest bırakılsın. İşkenceye dönüşen bu hale son verilsin. Mersin Kadın Platformu.
Nükhet Hoca yalnız değildir. Nükhet Hoca yalnız değildir. Yaşasın feminist mücadelemiz. Yaşasın feminist mücadelemiz. Yaşasın feminist mücadelemiz. Korkmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.